Merhaba dostlar. Size yeni bir kamp alanı tanıtmak istiyorum. İznik'te. Karşısı İznik. İznik'ten bu tarafa doğru geldiğinizde sahil yolundan yeni bir kamp karavan alanı açılmış. Adı şurada gördüğünüz gibi Kırland Kamp Kafe. Biz karavanımızı dışına park ettik. Şu anda sadece çadır hizmeti var. Karavana da dönüşecek inşallah. Ee, arkası da orman kamp alanının. Ee, kamp alanımız bu. Yakında karavanlar için de hizmet verecek. Şöyle koca bir gölün ortasındayız. Burası da bu kamp karavan alanının hizmete sunduğu denize girme yeri olacak. Burası da güzel, temiz. Şimdi içeri bakalım. Evet. İşte buraya arkadaşımız karavanların konulacağı yer yapacak. Şöyle hoş, doğal bir şey olmuş. Evet, şu anda karavan için çok yeni bir tesis bu. Henüz hazırlık yapılmamış. Buraya karavanları koyacak alan açılacak, su olacak. Mutfağımız, kafeteryamız var. Arka taraf, binanın arkası çadırcılar için uygun olacak. Şurası da karavanlar için büyük bir alan. Burada sıcak su var. Mangal olayı var. Mutfakta çok güzel balık çorbası yapıyorlar. Çay çok güzel, lezzetli. Burası mutfağımız. Çok temiz. Görüldüğü gibi. Çok yeni bir tesis dediğim gibi. Çay ocağımız. Kahvaltılar çok güzel. Hepsi kendi yapımları. Dışarıdan alınmış bir şey yok servise. Buranın ürünleri hepsi. Şöyle arka tarafa doğru gidelim. Evet, burası daha çok çadırcılar için düşünülmüş. Evet. Bu da hemen çekeyim, Hüseyin kardeşimiz. Çok efendi, saygılı, çok beğendiğim bir arkadaş.
Merhabalar.
Ee, telefonlarını vereceğim. Buraya mutlaka uğrayın.
Bekleriz her zaman.
Evet. İki tane duşumuz var. Sıcak sulu. Burası erkeklerin. Şöyle büyük bir alan. Hemen tuvalet arkasında. Burada da bayanlar için var. Burada lavabo ve ocağımız var.
Arkası geniş. Daha biraz ufak tefek eksikleri var. Düzenlemeler yapılacak. Alan büyük, ağaç çok. Ee, fiyat karavanlar için daha belli değil ama çadırcılar için e, kişi başı yirmi beş lira. Burada kahvaltı veriliyor. Çorba var. E, telefonunu alta yazacağım buranın. Sahibinin adı Hüseyin. Eşiyle birlikte çalışıyorlar. Çok yeni bir tesis. İki aylıkmış daha. Biz tesadüfen keşfettik. Umarım desteklerinizi verirsiniz buraya. Ee, karavanlar için de çok yüksek bir ücret olacağını zannetmiyorum. Şu şekilde çok güzel bir tesis. Bekleriz. Hoşça kalın. Ve bu da final.
Mehmet sen buradan çıkar Mehmet. Biraz da ben çıkarım.
Kılçık yokmuş bu balıklarda hiç. Bunlar böyle pişirilip hemen yenilebiliyormuş ama yurt, yurt dışına ihraç oluyor.
Murat gel böyle. Geç bu yana. Balıkların içine at. Balık yürüsün.
Evet, İznik'te şu anda balıkçılarımız
Balık altta kaldı. Sünnet biraz yana gelsene Sünnet. Biraz yana.
balıkları çekmeye çalışıyor.
Murat tamam.
Yani oldukça zahmetli bir iş. İznik Gölü'ndeyiz şu anda. Burada çok küçük balıklar var. Bunlar yurt dışına ihraç oluyormuş. Bu da bizim kampingçimiz. Yardımcı oluyor.
Sünnet şu Mehmet'in yanına geç Sünnet be. Şu Mehmet'in yanına geç. Nereye şey be. Mehmet ya. Al bak.
Evet, üç dört tane büyük var.
Ben asılmadım sen. Maşallah hadi bakalım. Ha? Maşallah. Tamam. Geçti olsun. İbrahim siz çıkın.
Ve yine bir sekiz on kasa var.
Bir yana doğru gelin azıcık böyle. Niye yana gelelim? Yok yok. Dursun abi ya. İbrahim bu yana çekelim. Oradan alalım. Tamam. Murat gel böyle.
Kasalar geliyor. <coughs>
Bu çok ufak kalıyor ya.
E işte bu İznik hamsisi diyorlar buna.
Al bunu alabilir. İçlerinde var üç dört tane de. Hem de gel bu tarafa. Bilmiyorum.
Ya. Gökhan çektin değil mi o görüntüyü?
Kefal bu da.
Aa, evet, kefal.
Ha, bu, bu yenir bak. Bu güzel olur.
Bilmem.
Oh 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 oh. Oo, tatlı su kefali bunlar.
Çek onları Muharrem'e gönder. Bak biz elimizle tutuyoruz burada de. Ay maşallah.
Şöyle geç.
Çek o göle gidecek.
E, gidecek tabii. Ne yapsın? Evet. Bunlar da kefallerimiz. Şu anda İznik göl kenarındayız. İznik merkezdeyiz. Bu da deniz gibi bir şey. Burası da şehir merkezine giden yol. Güzel, hoşumuza gitti. Evet, İznik Kalesi'ndeyiz. Evet, Lefke Kapısı'ndayız. İznik Kalesi'nin. Bu şekilde kale surları devam ediyor. Bayağı uzun olduğu söyleniyor. Şu anda İznik'teyiz. Burası Küçük Ayasofya. İçerisinde çekmiştim daha önce. Burası artık cami olarak kullanılıyor.
Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide.
Şu anda İznik göl kenarındayız. İznik merkezdeyiz. Bu da deniz gibi bir şey. Burası da şehir merkezine giden yol. Güzel, hoşumuza gitti.